Onun dışında yorumu hemen okuyup sözü bırakacağım abi. Sercan Bey yazmış. Taner abi, Icardi ligin açılış maçına hazır olur mu? Sence form kazanma süresi yeterli mi?
Şöyle, Icardi sezonun ilk maçına hazır olur sevgili izleyenler. Çünkü yaklaşık 13 gün var. Bir sonraki hafta cumartesi. Yani Galatasaray'da geçirebileceği hatır sayılır bir süre var. Ve ben Icardi'nin böyle bomboş bir bekleyiş dönemi geçirdiğini düşünmüyorum ki PSG ile de kampa girdi sevgili izleyenler. Yani böyle evinde havuzunun başında anlaşmalar yapılsın da ben bir yere gideyim diyen bir Icardi yoktu. Yani Icardi PSG ile anlaşma yaptı. Bu yüzden de şu anki tablo içerisinde Icardi 14 gün sonraki maçta, 13 gün 14 gün arasındaki maçta olacaktır. İzleyenlerimiz şu anda 1200 anlık izleyenimiz YouTube'da var. Diğer platformlarda da var. Herkesi like atmaya davet edelim. Hatta şöyle bir challenge yapalım. Galatasaray bugün kazanır mı? Bugünkü galibiyet kaç farklı olur? Galatasaray kazanır diyenler like'a bassınlar. Murat, ne diyorsun? Şu anki like sayısı nedir? Onu da ben göremiyorum ekranından. İzleyenlerimiz yazarlarsa sevinirim. Onu da görmüş olalım. Kimler Galatasaray'ın kazanır bunu düşünüyor? Sohbete de yazabilirsiniz. Videoyu beğenerek de bu mesajı bize iletmiş olabilirsiniz. 5-0, 7-1 diyenler var. 4 gol rahat atarız diyenler var. Galatasaray bu maçı kazanır diyenler videoyu beğenirse bakalım ne kadar Galatasaray taraftarına erişilebilecek. PSG ile kampa gitmedi demiş bir izleyenimiz ama yanılmıyorsam bir süreç geçirdi orada. Hatta haber bültenlerinde de görmüştük. 138 beğeni varmış Murat. Çok düşük. 1238, yani onda bir neredeyse. O yüzden bu videoyu beğenin. Galatasaray kazanıyor diyenler bu videoyu beğensinler. Ki kazanmaz diyen de görmüyorum Murat.
Evet, yani tabii izleyiciler büyük çoğunluğu böyle farklı skorlar yazıyor. Ben de farklı bir galibiyet bekliyorum Galatasaray'dan. Özellikle tabii oyuna ikinci yarıda dahil olursa Cedric Bakambu'dan da gol veya goller beklentisi içerisindeyim. Şimdi yorumlara şöyle tekrardan bir göz atmak istiyorum. Oğuzcan Önel yazmış, takımda kimler ayrılacak belli oldum demiş. Son olarak Cicaldau'yla yolları ayrılmıştı. Oyuncu Konyaspor'la anlaştı. Yani onun dışında tabii Luyindama için de yani ayrılmadı ama şu an ayrıldı gözüyle bakabiliriz. Yani Mitchell, Dubois gibi isimlerin de ayrılma ihtimali bence hala var. Çünkü yabancı sayısı olarak da biraz sanki orada sayıyı açması gerekiyor gibi gözüküyor Galatasaray'ın.
Bazı isimler gidecek. Morutan da bunlardan biri olur mu bilmiyorum Murat ama Morutan'la alakalı süreçte de Okan Hoca'nın çok karamsar olduğu, kararsız olduğu daha doğrusu, pardon, karamsar değil. Kararsız olduğu, çünkü oyuncu çok geliştirmiş kendisini. Fiziken çok hazır durumda. Oynadığı maçlarda da çok dikkat çekiyor. Cicaldau Konyaspor'a gitti ama Morutan'la alakalı şu anda bir Suudi Arabistan takımından Arap Yarımadası'ndan gelen bir teklif vardı ama o kabul görmemişti. Bundan sonra bu defterin açılması için tekrardan oraya bir yabancı transferin gelmesi gerekiyor. Bakalım kim olacak bu isim? Ndombele durumu nasıl, gelecek mi diye sormuş Selami Bey. Murat, ne düşünüyorsun bu konuda?
Ndombele ile alakalı son bilgiler şu şekilde: Galatasaray'ın 8-9 milyon euro civarlarında bir teklifi masada. Ama tabii onun dışında böyle bir farklı bir gelişme şu an için bulunmuyor. Yani hem takımı adına hem oyuncu adına net bir durum henüz yok ama Galatasaray teklifini yapmış durumda Ndombele için. Gravenberch yine çok fazla sorulan isimlerden bir tanesi. Emre Kaplan da Futbol Plus ekranlarında yaptığı yayında Galatasaray'ın oyuncuya ilgisi olduğunu açıklamıştı. Ama orada da yine beklentiler çok yüksek bonservis açısından. Hani bilmiyorum kulübü kiralık olarak bırakır mı? Orası da bence bir soru işareti ama konuşulan tüm isimlere baktığımda 8 numara transferi için, orta saha transferi için yani burada Gravenberch hem yaşıyla hem potansiyeliyle bence çok öne çıkıyor. Hani birini seçecek olsam kesinlikle Gravenberch'i seçerdim.
Yani biraz daha seçim konusunda seninle aynı fikirdeyim Murat. Yani burada hem yaş hem performans olarak baktığım zaman oyuncu biraz daha öne çıkıyor diğer isimler arasında ki bu tercih konusunda da hocanın tabii ki de beklentisi bu olacak. Ama ne bekliyor aslında Okan Hoca? Özünde de ona da bakmak gerekiyor orta saha hattından. Gelecek sezon aslında merkez orta sahayı özellikle Okan Hoca daha böyle sağlam kurgulamak istiyor defansif olarak. Yani hücum oyununu zaten oynayabiliyorsunuz. Bu mevcut kadroda da oynayacak muhtemelen. Ama böyle savunmayla alakalı geçtiğimiz yıl şunu unutmayalım sevgili izleyenler. Evet, Nelson çok iyi oyun oynadı. Abdülkerim çok iyi oynadı ama Muslera %80'lere varan kurtarış yüzdesiyle oynadı. Muslera eğer Altay Bayındır seviyesine inseydi, maç başı kurtarış yüzdesini %60'lara çekseydi Galatasaray için kabus gibi bir sezon sonu olabilirdi. Bu yüzden de Okan Hoca bu kadar fazla Muslera'ya iş düşürmemek adına merkeze savunma yetileri daha kuvvetli bir isim almak istiyor. Sergio Oliveira'nın yerine. Oliveira da alternatif isim olacak. Çünkü ona da ihtiyaç olacak gibi gözüküyor. 24.000 beğeni şu anda TikTok hesabımızda var. Twitch'te de keza var. Ama burada sanırım 200-300 baremlerinde beğeni sayısı YouTube'da. Herkesi YouTube'da videoyu beğenmeye de davet etmiş olalım Murat tekrardan.
Evet, beğeni sayımız da yavaş yavaş yükselişe geçti. Sarı Kırmızılılar dün iki önemli transfer yaptı. Kerem'le orta saha, Günay'la kale aslan gibi oldu diyor gazetede. Yani bu iki transfer bence çok önemli eklemelerdi yerli olarak ki ikisi de ligde bence süre bulacak ama bu sayfayı almamdaki en büyük sebep abi sağ altta Icardi futbolu bırakıyordu haberi. Yani eşi Wanda Nara'nın sağlık durumundan dolayı futbolu bırakma düşüncesini bile hani aklına getirdiğini görüyoruz Icardi'nin.
Sevgili Murat, şu bilgiyi de paylaşalım. Ali Naci Küçük az önce paylaşmıştı bu konuyla alakalı detayı. Galatasaray'ın yeni kaptanı Mauro Icardi oldu. Gomis'ten pazubandı aldı Icardi ve bundan sonra Muslera, Kerem Aktürkoğlu ile birlikte bir kaptan da Mauro Icardi oldu. Yani bu da çok önemli bir gelişme Galatasaray adına. Diğer tarafta Edin Dzeko biliyorsun kaptanlığı almıştı. Burada da Icardi, Galatasaray ve Fenerbahçe'nin bir kaptanı Icardi, bir taraf kaptanı Edin Dzeko olunca enteresan bir tablo ortaya çıkıyor. Umarım Galatasaray adına da hayırlı olur. Kalede Günay Güvenç bekliyorduk. Çok uzun sürdü çünkü işte doğum yeri konusu oldu. Daha böyle işte mavi kart durumlarına bakıldı. Başka işler vardı. Dışarıda doğdu, geldi vesaire. Çocuğu doğum yaptı. Pardon, eşi doğum yaptı. Çocuğunun yanına gitmesi gerekti derken süreç biraz aksadı. Gecikti mi? Gecikti. Çok da erken bitebilirdi bu iş ama Galatasaray biraz da işte Livakovic'e baktı biraz. Livakovic acaba olabilir mi diye. Ama işin finalinde Günay'la bitirdi Galatasaray bu transferi. Şampiyonlar Ligi listesine yazılabiliyor mu Günay? 2 oyuncu, 3 oyuncu yanılmıyorsam listeye atılabiliyor. O yüzden de böyle bir şansı Galatasaray'ın olacak Günay konusunda.
Evet, yani bu arada Icardi'nin kaptanlığı konusunda şunu söyleyelim. Oyuncu Inter formasıyla da yani Inter'in kaptanlığını yaptı. Aslında o liderlik özelliği, saha içi liderliği özelliği bence var ve kaptan olarak da yani ben açıkçası kalecilerin kaptan olmasını çok doğru bulmuyorum. Saha içerisinde biraz daha o merkeze yakın bir oyuncunun kaptan olması bence biraz daha faydalı oluyor. Tabii yani şimdi Muslera'dan o pazu bandını kesinlikle almayacaktır ama yine de böyle saha içerisinde bir takım lideri olmasını doğru buluyorum. Aşk Adamı isimli izleyicimiz Ramos gelirse Ramos kaptan olsun demiş. Yani Ramos da öyle bir oyuncu ki o pazu bandını takmasa bile yani saha içinde zaten kaptan gibi olacaktır diye düşünüyorum.
Yani bunu kim hissettiriyordu daha önce? Pepe'yi hatırlayalım. Ya da Galatasaray'a gel, bence şu anda da yine bazı oyuncular bunu hissettirebiliyor. Yani böyle savunmacı Bülent Korkmaz Murat, yani başlı başına yani bir ikon karakter. Yani aramızda şu an izleyenler arasında Bülent Korkmaz'ı umarım canlı izleyenler vardır. Bu fırsatı kaçırmamışlardır. Hakikaten de Sergio Ramos'un yerli figürü gibiydi o final maçında UEFA Kupası'nda Murat. Evet, yani Pazubank'ı ben vermem Sergio Ramos'a. Icardi böyle fedakarlıklar yaptığı sürece. Ama Ramos da o pazubandı takmasa bile o kaptan ağırlığını sahada gösterecektir. Murat'a bu anlamda katılıyorum.
Yani mesela yakın zamanda ben Sneijder'in kaptanlığını hatırlıyorum. O pazu bandını takmasa bile saha içerisindeki liderliği, özellikle hakemle girdiği diyaloglar, takımını ateşlemesi. Felipe Melo için yine aynı şeyi söyleyebilirim ki Melo'nun bir Türkiye Kupası final maçıydı abi. Mutlaka sen de hatırlayacaksın. Sabri Sarıoğlu'yla böyle bir ikili münakaşası oldu bir anda. Fiziksel temasa kadar gitti hatta. Ama sonrasında Melo bunu takımı ateşlemek için yaptığını söylemişti. Bu da mesela çok ilginç bir detay. Yani kendi takım arkadaşıyla sahada kavga edip takımı ateşleyerek o maçı da bu arada çevirdi. Yani Galatasaray geriden gelip maçı kazanıp kupayı almıştı. Bu da Farklı bir özellik. Yani oyuncuları transfer ederken bu tarz filtrelemeler de bence yapılması faydalı olur diye düşünüyorum. Cihan Bey'in bir yorumu var. Ben de %100 katılıyorum bu yoruma. Ekrana da getireceğim. Thiago Silva 38 yaşında Premier Lig, Sergio Ramos 36 yaşında Süper Lig için çok yaşlı. Türkiye'deki futbol mantığı demiş. Ben de izleyicimize katılıyorum. Yani Ramos'un kesinlikle Süper Lig seviyesini çok rahatlıkla kaldıracağı düşüncesindeyim.
Ya birincisi geçtiğimiz yıl 43 maçı var bu adamın sevgili izleyenler. Yani 43 tane elit seviyede maça çıkmış bir isimden bahsediyoruz. O yüzden fiziksel durumuyla alakalı bir sıkıntı olmadığını zaten bize geçtiğimiz yılki performansı gösterdi. Bir sakatlık da yaşamadı. Şu an çok dinç. Sadece takım arıyor. O takımda Galatasaray olur. Galatasaray olmazsa eğer ben Arap Yarımadası ya da Amerika ihtimalini de yüksek görüyorum Murat.